Karanlık çökmeye başladığında Hatay'ın Dereiçi köyü bambaşka bir hal alırdı. Sokak lambaları olmayan bu köyde sadece evlerin zayıf ışıkları gecenin sessizliğini aydınlatırdı. Köyün yaşlıları hep şöyle derdi: "Dereiçi geceleri sessiz değildir. Dinlersen rüzgarla birlikte fısıldayan sesleri duyarsın." İşte tam da bu köyde herkesin sonradan lanet diye andığı Zeynep'in hikayesi başladı. Şimdi ben hikayeyi anlatırken sen de hemen alt taraftan kanalıma abone ol. Zeynep dışarıdan bakıldığında sıradan bir kadındı. Ama içindeki kıskançlık ruhunu kemiren bir yırtıcı gibiydi. Komşusu Elif'in mutluluğu onu çileden çıkarıyordu. Elif'in kocası ona bağlıydı. Çocukları gülüp oynardı. Evinden huzur eksik olmazdı. Zeynep ise kendi yuvasında mutsuzdu ve bu mutsuzluğunu kıskançlıkla büyüttü. Bir gün köyün dışında tek başına yaşayan, adı bile söylenmekten çekinilen yaşlı bir kadına gitti. O kadının büyü yaptığı fısıldanır, gece yarıları evinden garip dumanlar yükseldiği anlatılırdı. Zeynep gözlerini öfkeyle parlatıp kadına yalvardı. "Elif'in yuvası dağılsın, mutluluk yüzü görmesin." Yaşlı kadın sessizce gülümsedi, sonra fısıldadı. "İstediğin olur ama bil, her dileğin bedeli vardır." Zeynep bedeli düşünmedi. Sadece kıskançlığına teslim oldu. O günden sonra Elif'in evinde huzur bozulmaya başladı. Çocukları gece korku içinde uyanıyor. Evin içinde eşyalar yer değiştiriyordu. Kapılar kendi kendine açılıp kapanıyor, köpekler evin önünde uluyordu. Zeynep uzaktan bu olanları gördükçe mutlu oluyordu. Ama farkında değildi. Yaptırdığı büyü kendisine dönmeye başlamıştı. Bir gece yarısı Zeynep aniden uyandı. Ev karanlıktı ama içeriden derin bir nefes sesi geliyordu. Yatak odasının köşesinde siyah bir gölge kıpırdadı. Kalbi çarptı, bağırmak istedi ama boğazından ses çıkmadı. Ardından kulağının dibinde bir fısıltı duydu. "Biz senin davetini kabul ettik. Artık seninle kalacağız." O geceden sonra Zeynep'in çilesi başladı. Aynaya her baktığında kendi yüzünden başka suretler görüyordu. Kapılar gece yarısı çarpılıyor, yorganı üstünden çekiliyordu. Bir keresinde mutfaktan gelen seslerle uyandı. Sabaha kadar tüm tabaklar ve bardaklar tek tek yere düşmüştü. Kırık parçalar odanın her yanını doldurmuştu. Köylüler başta onun deli olduğunu sandı. Ama bir gün Zeynep yatağından kalkamadı. Vücudu felç olmuştu. Gözleri kocaman açılmış, tavana kilitlenmişti. Yanındakiler sadece boğuk iniltilerini duyuyordu. Zeynep'in gördüklerini kimse göremiyordu. Tavanda dolaşan siyah varlıklar, karanlık suretler onun üzerine eğilmişti. Her geçen gün sayıları artıyor, Zeynep'in ruhunu kemiriyordu. O zamandan beri köylüler onun hikayesini fısıldayarak anlatır.
Deriçi'nde Zeynep'in evinin önünden gece geçme. Çünkü onun çığlıkları hala rüzgarla birlikte köyün içinde dolaşır.